Bilmiyorum.
Ay, gülelim Geri zararlı, geri gitmemeye kararlıyız.
Sorayım mı anam? Anama sor.
Gözümüzden aralıyız. Seni kardeş yaralıyız. Geri zararlı, geri gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız. Değme kardeş yaralıyız. Oğlum böyle Pikachu koyuyorlar ya bak böyle ay, evladımı görüyormuş gibi böyle gururlanıyorum resmen. Oh my fucking shit. Aytaç abi beş kişiye abonelik hediye etti. Çok teşekkür ediyorum desteğin için.
Alkiş, alkiş.
Çok sağ ol abi.
Aa,
Aytaç abi ya D-Live stafflığına başvursana. <laughs> Bizi stafflar unuttu da. <laughs> En azından hatırlıyor deriz. Nasıl? Teşekkürler abi büyük desteğin için. Tekrardan bir alkış.
Alkış.
Ben alkışlıyorum da ses gelmiyor ya mikrofona.
Kanka, sen alkışlamıyorsun Ferhat. Sen böyle sen hunharca vuruyor gibisin.
Aa, çok ayıp.
Neyse. Ee, hiç kimse. Ortaokul İngilizce kitaplarının kapağındaki insan <laughs> harbiden amına koyayım aynı. Ya var ya nefretli kitaplar. Hepsi çok mutlu değil mi hayatından ya? Böyle parti havası. Abi hani şey diyorsun of ya liseye geçince böyle yo hiç öyle olmuyor amına koyayım.
Mesela üniversite geçince böyle of ya.
Yani bir tanesi burnunu karıştırıp üstüne atıyor falan öyle tipte insanlar var.
Abi cips getirdim sana ya. Ha? Cips cips.
<laughs> Böyle olur ya harbiden ya utanırsın böyle. Bunun aynısını gördüm ben. Ee, o iki kişi vardı o videoda. Herhalde bu bir akım gibi bir şey oldu. Herkes çekiyor videoyu.
Ha, afiyet olsun. Ne demek ne demek.
Seni affetmeyeceğim.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better.
Ya tam toksik adam yanıyor.
Ne?
Oyun emotu bu ya.
Ya bu gülüyor mu? Gülüyor mu? Ya öyle bir şey mi?
Ha.
I am better.
Ne oluyor dedim ya, yine ne oldu? Hani
Konuda konuşmaya kanka yani ismini
yine bir yanlış mı yaptık? Ee, ve inanılmaz şekilde gerildim.
<laughs> Abi harbiden <laughs> şey WhatsApp'ta bir cümle vardır ya hani sana bir şey soracağım ama dürüst ol. Ananı sikeyim yani.
Ay, yüzyılın gerginliği.
O mesaj geldiğinde yani ama şey ardına şey gelir. Geçen gün sıçtın değil mi falan. Böyle o kadar saçma bir soru gelir ki ardına yani. Hay ananı sikeyim bunu mu soracaktın ya dersin.
Sinirlendim ve gerçekten şok geçirdim.
Sizleri şu an itibaren
Ceren okey, Ceren okey mi? O ne aşkım?
<laughs> Emot'un ismi yanlış.
<laughs> Yıllardır konuş, konuşmadığı kız kardeşin düğüne gelen sıkıntılar.
Ee, karı koca ilan ediyorum.
Yap yap çabuk paralar paralar cebe gelsin paralar. Amına
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Abi harbiden ya, döndüremez bıçağı atar.
En tehlikeli sensin.
Ya ne bu ya?
En tehlikelisi de sensin.
Allah Allah.
Uçağı bulut kaçıyor ne amına.
Görmüyor. Ya diyor eski Türk kahraman var işte Berke Han. Arkadaşım o Berke Han. Bunlar Berke Can.
Berke Can. Abla saçları ne zamandır mor merak ettim. Yaklaşık üç gündür galiba. Bilmiyorum ki ne zaman boyattım ben. üç gün falan oldu ya.
Bir hafta kanka oha.
Oldu ya.
Bir hafta oldu mu ya?
Nasıl, nasıl bir hafta olmadı ya?
Anasının amaymış kanka. Ya bak bakacağım Mustafa abi ne zaman yazmışım.
üç dört gün oldu be, bir hafta olmadı daha.
Yani üç dört
Ama şey düşün. FIFA'yı ne zaman yükselttiğime başladım.
Çarşamba günü boyatmışım. Nereye bir hafta oluyor?
Tamam işte.
Beş gün işte.
Tam dört beş
İki günün lafını geçiyor.
Perşembe.
Evet, yaparım tabii.
cumartesi, pazar.
Bir hafta beş gün mü?
Üç gün oluyor ya.
Kanka ben üç gün dedim. Sen bir hafta diyorsun yedi gün. Arada kaç gün fark var farkında mısın? Aa Bale vardı orada bu.
Ay benim hocam çok iyi. Ya bu kim ya?
Ağzına bir tane vurun.
Tanımam etmem adam.
Welcome to San Andreas. I'm C J from Grove Street, land of the heinous gang.
Chat Messi mi Ronaldo mu?
Messi.
Chat Diyor.
Ronaldo.
Ronaldo.
Messi.
Volkan Demirel.
<laughs> Ozan Tufan amına koyayım.
Sabri Sarıoğlu falan. Ben bence Messi.
Sabri... Messi büyüktür ol. Böyle hepsi
Bangers and cold heat.
Aytaç abi Real demiş. Ronaldo. Net Ronaldo. Ronaldo. Real.
Ronaldo diyenler Messi izlememiştir. Başka bir şey değil.
Ferhat siktir.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Say!
Şey gelsin. R yedi C R
Chat Ronaldo. Chat Ronaldo diyor ya. Bence Messi ya.
Messi izlememiş de boş ver geç ya.
Benim düşüncem o. Yani benim düşüncem o. Yani Polat Alemdar. Doğru! Gerçek doğru cevap bu işte.
Alkış alkış.
Okulun merdivenini tek seferde çıktı.
Bu ben değil mi ya?
E kapı açılmadı. Seslensem acaba?
Sosyal anksiyete.
Kaptan mı desem, dayı mı desem, ya sesim kötü çıkarsa bir sonraki durakta mı insem acaba? Ne diyeceğim, nasıl sesleneceğim, hangi sesleneceğim?
Orta kapı.
Lan ses.
O ne abi? O değil de ben uzadım lan. Bak böyle oturuyorum. Böyle ol. O bizim şey abimle mesela yemekte otururken böyle birbirimize bakar mesela böyle yiyoruz ya. Birbirimize bakar bir anda böyle yaparız, o da öyle yapar. Öyle bir şey. İkimiz öyle bir tik olmuş o.
Ben bunu okumam ya.
Paragraf sorusu görünce benim
Çok uzun amına koyayım. Bu ne amına koyayım ya bu?
Does anybody else eat their bananas like this? So I just
Abla ne olur ilginç hareketler yapma, onu tekte falan yeme, tamam mı? Korkarım bak. Vallahi monitöre vururum bir gün, banlanacağım diye korkusu yaşıyorum zaten.
have a small banana.
That's not.
Çok pahalı. Gerizekalı saçma.
That's not small, I promise.
Ama
Değil bu arada.
istemiyorum. Seninle barışırsam da orospu çocuğum. Bu kadar da büyük konuşuyorum.
Ay bu ben değilim
Kalemi kırdıktan sonra tekrar ucu açılmaz. Kapı kapandıktan sonra tekrar o insana o kapıda açılmaz.
Kameraman yok amına koyayım.
Ben yokum.
Gel abi.
Hayır abi ama.
Harbiden bizim ekip direkt ya. Maalesef.
Polat Burdur. Memati Baş. Buyur usta.
Bu gerçekten olmuş devletten değişiyor.
Sedat Peker. Allah'a bin şükür buradayız hocam. Recep Tayyip Kılıçdaroğlu mu? Hocam vallahi
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
Hiç komik değil.
Kanka gülme.
Kom komik
Adam
Ya
sandım ama.
komik değil mi ya?
ben chat'i evet ya var ya tam onu söyleyecektim abi, böyle bir gözlüğü olsa bir herkesin keşke. Komik günler geçirsek.
Allah'a dedem koydu. Anasının ama oğlu.
Bir dakika kapı çalıyor ben. <laughs> Şaka.
Niye bu kadar gerginsin?
Kim o?
Kendine gel, saçmalama ya. Bir ağla gel.
dört on yedi iki.
Bir şey yap ya.
Ben gayet iyiyim ama.
Bizimkiler abi.
Benim varlığımı sorgulamayın. Böyle bir karakterim ben artık. Ve benden eski enerjimi falan beklemeyin.
Oy.
Ay. Hocam bu da iyi ya.
Aa bizim arabam.
Korea living in year three thousand.
Bu ne ya?
Tek de getirdi hepsini.
E çok mantıklı.
Yok, bizimkiler tek tek koymak zorunda.
İyi de yine diziyor sonuçta onları ya. Allah Allah saçmalık. <laughs> Yıllar sonra herhangi bir kız vücuduna yine temas kurunca benim mimikle.
İş-
Görmedim, bir daha yaz İlker. İki kere üst üste yirmi dört saat yayın yaptım. Yok, bir kere yaptım. yirmi dört saat yayın. yirmi dört saat yayını tövbe etmiştim sonra hatta.
Yine tüm gün uyuyamadım sabah olmuş.
Ana.
yedi yaşındaki ben sonunda sabahladık mı?
Ya yedi yaşında bir sabahlama falan istersin ya, dayanamayın. Uyuyorsun.
Ben hep sabahlıyordum ya. Ben galiba anormal bir çocuktum ya. <laughs> Aha Neymar. C S mi oynuyorsun aşko?
Türkiye.
Abi şu video çok komik. Bunu ben bir dakika dur.
Kırmızı başlıklı kız desem.
Aynen.
Kırmızı başlıklı kız çiçekleri toplarken yoldan uzaklaştığını hiç fark etmemiş. Tam bu sırada çalılıkların arasından bir ses duymuş. Birdenbire önüne bir kurt atlamış.
Çok iyi olmuş.
Söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız çine kırkımız. Söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yürü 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 yürü.
Bitmiyor amına.
Abi çok iyi video ya.
Çağlardan çağlara yaşasın.
Always amazes me seeing this McDonald's at Sydney's International Airport. They prep your meal upstairs and conveyor belt it down to serve you. Sometimes stuck though. Have you ordered from here before?
Düşse ya oradan.
Öğretmen yalakasına bakayım.
Kanka sadece bir oyun kazandın amına koyayım, kendine gel.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum ben zannettim bak. Kendim zannettim. Allah çarpsın. Bir ara ben yapıyordum çünkü bunu. Kopyala yapıştır. Abi abi. <laughs> Bak ondan bir dakika dedim. Çok korktum.
Kanka sadece bir oyun kazandın amına koyayım, kendine gel ya.
Bal yemez ne amına
Bu ne ya?
Parantez.
Karınca incitmez mi amına koyayım ya?
Karınca incitmez.
İp bağlamış amına.
Makina kanka. Bana gün doğum ve sen de bunu ayırdığım için kızarken Instagram'a Instagram dediğim gülmem.
Why do guys get so bloody pressed about what their girl wears out in public?
Öyle öyle o gelecek.
Bro.
Ne güzelmiş lan.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Bu arada bu green screen ha.
Ciddi misin?
Bence green screen bu.
Niye benim hayallerimle oynadın şimdi?
Ya böyle bir şey var mı bilmiyorum ama zannetmiyorum böyle bir şey olduğunu.
iPhone'da o özellik var.
Ya sesi sesi şeydir muhtemelen.
Hareketli resim koyabiliyor musun?
Montajda.
Aynen.
Ben ses konusunu bilmiyorum.
Düşünsene bir de her araçta böyle ses çıkıyor.
Otobüste.
Siz salak gibi
Şeyim dost.
Android telefon tutuyoruz. Ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Bunu bu hale nasıl getirdim ama.
iPhone'a otuz bin lira para verin.
Üstüne tükürdü herhalde.
Ben Xiaomi kullanıyorum. Şarjı otuz gün gitmiyor. Bak, bak tertemiz telefon donmuyor da kasmıyor.
<laughs> Sesi de gidiyor ya. on beş yıldır gidiyor. on beş yıldır. Yıldım gittim mahalle ben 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 gittim son sefer saçım uyumazsa beş yıllık bu.
Şaka.
Kalıp almış.
Şakıl. Şakıl.
Ne yapmış bu amına koyayım?
Kahve mi dökecek ona ama? Manita, oğlum ne oldu lan bunun sesine?
Adamı sinirlendirme. Alt yazıcı.
Ben dedim ben sorumlu.
Sil lan onu.
Sil lan onu.
Bahsetme.
Ne oldu lan?
Araba sokmuş ha.
Onun orada ne işi var lan?
Bir şey değil mi? A V M'lerde nasıl giriyor ya bu araba diye sorduğumda aslında mağazanın içine sokuyorlarmış.
Oğlum siz kime kafa tutuyorsunuz?
Ne banyoda cinlere nah çekerken?
Oğlum
Elektrikte.
Zor.
Bir anın geldi herhalde.
Ay yok da. Çok komiğime gitti ama. Hayal ettim bir de biliyor musun ya? Sanki kendim yapıyormuş gibi.
Etrafa sağ sola naç çekildi.
Aynen bir anda elektrik gidiyor buna.
Siz kime kafa tutuyorsunuz?
Çocuğun tipi çok komik ya. Çok eğlendim.
Ananı sikeyim.
Galerideki Osman'la konuşuyorsun. Aga be.
Aga be. Ben yapıyorum.
Düz ama.
Ne ödül?
Ne ödül? Oh, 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 Charlie. No, Charlie, no.
Please.
En son kadına ne oldu oğlum ağzına? Çarpıldı ya. Ay. Ben çarpıldım galiba bir dakika. Heyecan yaptım biraz.
Oğlum şeye benziyor. Sihirli Annem'deki sihirli anneye.
<laughs>
Neydi? Perihan mıydı onun adı neydi lan?
Nasıl bir şey lan?
Neydi adı? Perihan mıydı? Neydi?
Peri falan mı?
<clears throat> İşte annesine benziyor ya işte.
Do it for me.
And every time he leave me alone, he always tell me he miss it. He wanna
Benim bölümüm geldi.
A K.
Hayır gay olmuş ha.
Bir çizgiye benziyor.
Gereksiz. Of.
Kayra.
Kayra.
Vallahi Kayra daha çok nasipleniyormuş gibi geliyor.
Ne oldu? Devam edelim.
Bak buna on gidersin Kayra.
Yok, ilgilendirmiyor kardeş.
Oo, bu yakışıklıymış bak. Bu harbi yakışıklı bu çocuk. Bu çocuk harbi yakışıklı yani. <clears throat> Galiba sarışın
<clears throat>
Biz çıkalım.
And every time he leave me alone, he always tell me he
Oğlum düşündüm de şu ana kadar eski sevgililerimin hepsi sarışın lan.
Kanka.
Allah Allah.
<laughs>
Aa, acaba falan.
on beş kanka.
Kanka resmen sarı aşk.
He miss it. He wanna F F R E A K
Artı bin beş yüz.
Şöyle bir laf var. Hani kraliçelerde esmer olurmuş diye bir laf duymuştum.
Evet.
Aytaç abi, kanka bunu söyleyen Esmer'di muhtemelen de. Neyse Aytaç abi bir şey demiş. Artı bir
A K A K A K.
Benim bunu söyleme sebebim Rihanna'ydı ama.
Ben bu kanalı ayrı bir seviyorum ya. Sizler de Discord'umuza gelmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından şey yaptırabilirsiniz.